Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den kıyametten önce bir ateşin çıkması bölümünü okuyoruz. beş bin yirmi yedinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki Hicaz bölgesinden bir ateş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu ateş Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatacaktır. beş bin yirmi sekizinci hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyametten önce Hadramevt'ten veya Hadramevt denizinden bir ateş çıkacak, insanları toplayacak buyurmuşlardı. Orada bulunanlar, ey Allah'ın Resulü, o güne ulaşırsak ne yapmamızı emredersiniz diye sordular. Size Şam'ı yani Suriye'ye gitmenizi tavsiye ederim buyurdular. Evet. Kıyamet alametleri ilgili bir iki hadis okuduk. Bu iki hadis kıyamet alametleri olacak Hicaz bölgesinden muazzam ateşin çıkacağı, bu ateşin çıkardığı aydınlığın Suriye'deki Busra şehrinden görüleceğini ifade ediyor. Şimdi Hicaz bölgesinden çıkacak bu ateşle ilgili rivayetler çok farklı yollardan gelmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir rivayeti var. O diyor ki Hicaz vadilerinden birinde Bursa'daki develerin boyunları aydınlatacak bir ateş sel olup akmadıkça kıyamet kopmaz. Huzeyfe İbni Esad radıyallahu anh'ın rivayette şöyle. O da diyor ki Ruman veya Rukeye'de çıkıp Bursa'daki develerin boynunu aydınlatacak bir ateş zuhur etmekçe kıyamet kopmaz. Şimdi alimler ittifak edememişler. Aynı ateşten bahsediliyor. İki farklı ateşten bahsediliyor. Karışık. Ee, İbn Hacer bu hadisle ilgili şöyle diyor. Kurtubi Esketi Et-Tezkire eserinde der ki Hicaz'ın Medine yakınlarında bir ateş çıktı. Bu ateş Hicri altı yüz elli dört yılının Cemaz, Cemazel Ahir ayının üçünde çarşamba günün gecesinde şiddetli bir zelzele ile başladı. Cuma günü kuşluk vaktine kadar devam etti. Zelzele o vakitler sükun buldu. Bir volkan patlaması olan ateş Kureyza yurdunun Harret tarafındaki düzlükte muazzam bir cesamette zuhur etti. Kırmızı ve mavi renkte ateşten bir nehir gibi akmaya başladı. Bu ateş tufanı akarken gök gürültüsü gibi bir kısım sesler ve uğultular çıkarıyor. Önüne gelen dağları ve kayaları eritip sürüklüyordu. Böylece akıntı Errebbül Iraki mıntıkasına kadar geldi.
Selin önüne sürüklenen cisimler orada dağ gibi büyük bir set meydana getirdi. Ateş Medine yakınlarına kadar gelmişti. Ancak Cenab-ı Hak oranın hürmetine binaen daha da ilerlemesini durdurdu. Medine cihetinden esen serin bir rüzgar ateşi söndürdü. İnsanlar bu ateşte tıpkı denizdeki galeyan gibi kaynamalara şahit oldu. Bir dostum, ben bu ateşin beş gün kadar yer yer göğe yükseldiğini müşahede ettim dedi. Yine işittim ki ateş Mekke'den ve Musa Dağ, Busra dağlarından görülmüş. İmam-ı Nevevi der ki bu ateşin çıkışı bütün Suriye ahalisi nezdinde tevatüren şuya bulmuş. Hepsi görmüşler yani. Ee, doğrusunu Allah bilir demekten <laughs> başka bir şey düşmüyor bana. Velhamdülillah.